26 Ağustos 1346'da Fransa'nın Crécy köyü yakınlarındaki yağmurla ıslanmış bir tarlada 9000 yorgun İngiliz askeri Avrupa'nın en seçkin 30.000 şövalyesine karşı siper aldı. Fransızlar yenilmez görünüyordu. Sayıca üstünlerdi. Ağır süvarilerle donatılmışlardı ve Avrupa asaletinin adeta çiçeğini oluşturuyorlardı. Öyle bir özgüven içindeydiler ki yüksek rütbeli lordlar İngiliz kralını öldürme şerefini kimin kazanacağı konusunda birbirleriyle tartışıyorlardı. 4 saat sonra savaş alanı farklı bir hikaye anlatıyordu. 1500 Fransız soylusu ölmüştü. Aralarında prensler, dükler ve krallar vardı. İngilizler ise yalnızca 40 adam kaybetmişti. Bir öğleden sonra 500 yıllık zırhlı egemenlik çökmüş, ahşap ve iple silahlanmış sıradan köylüler tarafından alt edilmişti. Katliamdan geri kalmak istemeyen kör Bohemya kralı doğrudan ölüm fırtınasının içine atıldı. Fransız şövalyeleri panik içinde kaçarken kendi adamlarını ezdiler. Onları desteklemek için tutulan Cenevizli kundaklı yaycılar kendilerine komuta eden soylular tarafından katledildi. Haftalarca sonra kargalar o kadar çok soylu eti yiyip şişmişti ki yerden zor kalkıyorlardı. Bu Crécy Muharebesiydi. Orta Çağ Savaşı'nın çamurda öldüğü, savaş yoluyla elde edilen asalet fikrinin köylü okçuların ellerinde paramparça olduğu bir an. Yüzyıl Savaşları Fransa'nın en aşağılayıcı yenilgisiyle gerçek anlamda başlamıştı. Bu video 10 şilin değerindeki bir silahın 1000 poundluk zırhı nasıl yok ettiğini, Fransız şövalyelerinin savaşın ortasında kendi paralı askerlerine neden saldırdığını ve kör bir kralın felaketle sonuçlanan saldırısının askeri tarihin en trajik soylu ölümlerinden biri haline nasıl geldiğini inceleyecek. Ortamı hazırlamak gerekirse İngiltere Kralı 5. Edward kısa süre önce yaklaşık 15.000 adamıyla Normandiya'ya çıkmış ve annesinin soyundan gelen hakkıyla Fransız tahtı üzerindeki iddiasını dile getiriyordu. Kuvvetleri Chevauchée adı verilen yasal yağma yöntemiyle, yani Fransız kralının halkını koruyamadığını göstermeyi amaçlayan bir yok etme yolu açtı Kuzey Fransa boyunca. Caen'i yağmaladıktan sonra İngilizler, İngiliz kontrolündeki Calais limanına doğru geri çekilirken Fransız ordusu sonunda onları yakaladı. Fransa Kralı VI. Philip, Hristiyanlık aleminin en güçlü ordusunu toplamıştı. Bu kuvvet 12 bini ağır süvari olmak üzere 30 ila 35 bin adamdan oluşuyordu. Zırhlı atların üzerinde tam plaka zırh kuşanmış şövalyeler. Bu sıradan bir ordu değildi. Fransa'daki hemen hemen her büyük soylu oradaydı. Onlara Avrupa'nın dört bir yanından müttefik prensler ve hükümdarlar da katılmıştı.
Kutsal Roma İmparatorluğu birlikler göndermiş, Bohemya kralı maiyetiyle gelmiş, hatta Moravya bile şövalyeler yollamıştı. Bu, tek bir hedefle birleşmiş Orta Çağ usulü bir yenilmezler toplanın çağrısıydı. İngiliz kanı. Fransız şövalyesi çağının tankıydı. Atının üzerinde tam zırhlı bir savaşçı yaklaşık bir ton ağırlığındaydı. Fransız şövalyeleri çocukluklarından itibaren savaşa yetiştirilir, çoğu köylü okumayı öğrenmeden önce savaşmayı öğrenirlerdi ve zırhları çoğu zaman bir köyün ömrü boyunca kazandığından daha pahalıya mal olurdu. 500 yıl boyunca süvari hücumunun gürlemesi Avrupa savaşlarının kaderini belirlemişti. Piyadeler atların ayakları altında ezilmek için vardı. Okçularsa sadece birer sıkıntıydı. Gerçek erkekler, soylu erkekler at sırtında kılıç kılıca savaşırdı. 2. Edward şansının umutsuz olduğunu biliyordu. Sayıca üçe bir azınlıktaydı. Haftalar süren akınlardan yorulmuştu ve erzakı azdı. Ancak elinde çok önemli bir avantaj vardı. Fransızların küçümsediği 5000 Galli ve İngiliz uzun yaycısı. Çoğu köylü veya suçluydu. İngiliz yasalarıyla zorunlu kılınan yıllarca süren okçuluk pratiğiyle sertleşmişlerdi. İngiliz yasaları, erkeklerin her pazar kiliseden sonra yay ile antrenman yapmasını şart koşuyordu. Bunun yerine başka sporlar yapmak kelimenin tam anlamıyla yasa dışıydı. Uzun yay basit bir silahtı. Yaklaşık 1,8 metrelik porsuk ağacından bir sırık ancak yetenekli ellerde ölümcüldü. Usta bir okçu dakikada 12 ok fırlatabilir, yaklaşık 228 metre uzaklıktaki hedefleri vurabilirdi ki bu da yaklaşık 2,5 futbol sahası mesafesindeydi. Yayı germe kuvveti muazzamdı. 36 ila 68 kilogram arasındaydı. Arkeologlar, sol kolun yıllarca süren gerilimden dolayı, genellikle daha uzun uzamasından dolayı uzun yaycıları hala kemiklerinin şeklinden tanıyabilirler. Edward ordusunu yüksek bir araziye yerleştirerek Fransızları yokuş yukarı saldırmaya zorladı. Kuvvetlerini üç hatta böldü ve okçuları çapraz ateş açmak için hatların arasına V şeklinde yerleştirdi. Sonra hiçbir kralın daha önce cesaret edemediği bir şey yaptı. Şövalyelerini atlarından inmelerini ve yaya olarak savaşmalarını emretti. İngiliz soylularının piyade olarak savaşması duyulmamış bir şeydi. Ancak Edward düşmanlarının anlamadığı şeyi anlamıştı. Atlı şövalye devri sona eriyordu. Bu emri kampında şok dalgaları yarattı. Süvari hücumunun kükremesi için yetiştirilmiş, atları altın değerinde olan adamlar şimdi köylülerin yanında savaşmak zorundaydı.
Gurur hayatta kalma arzusuyla çatıştı. Ancak Edward yalnızca yaşayanların onurlarını koruyacağını açıkça belirtti. Tek tek zırhlı soylular, yün başlıklarıyla okçuların yanına çamura bata çıka ilerlediler. Bu, Hristiyanlık aleminde hiçbir canlının daha önce şahit olmadığı bir manzaraydı. O gece İngiliz kampı ürkütücü bir sükunet içindeydi. Okçular yaylarını gözden geçiriyor, nemi uzaklaştırmak için yay kirişlerine balmumu sürüyordu. Kazıklar yere çakılıyor ve meşalelerle hendekler kazılıyordu. Kroniklere göre Edward, adamlarının tok karınla uyuması için et ve bira bile dağıtmıştı. Oysa Fransızlar zorlu yürüyüşlerinin ardından yarı aç bir şekilde kampa tökezleyerek girmişti. İngiliz hatlarındaki her şey disiplini yansıtırken, Fransız ordusundaki her şey kibir kokuyordu. Edward'ın adamları yokuşu güçlendirdi. Süvarileri tökezletmek için çukurlar kazdılar ve hücum eden atları kazıklamak için sivri uçlu kazıklar çaktılar. Tepenin yamacını bir ölüm tuzağına çevirdiler, sonra beklediler. Vadi boyunca Fransız kaosu parıldayan ihtişamın arkasına saklanmıştı. Soylular cilalı zırhlar içinde geçit töreni yapıyor, rüzgarda dalgalanan sancaklarla birbirlerini gölgede bırakmaya kararlıydılar. Dükler ve kontlar, hücuma kimin liderlik edeceği veya Edward'ı fidye için canlı ele geçireceği konusunda didişiyorlardı. Bazıları İngiliz kralını gece olmadan zincirle geri sürükleyeceklerini övünerek söylüyordu. Şenşen, Philip'in düzen kurma çabaları, boruların, davulların ve kibirin fırtınasında boğuldu. Manzara, disiplinli bir ordudan çok bir turnuvayı andırıyordu. 26 Ağustos şafağında Fransız Öncü Birliği Edward'ın şevoşesinden kalan hala dumanı tüten kalıntıların arasından ilerledi. Köyler hala yanıyor, ekinler küllere karışmış, hayvanlarsa dört bir yana dağılmıştı. Başlayacak olan katliamın kasvetli bir başlangıcıydı bu. Köylüler, zırhlı şövalye saflarının evlerinin enkazının yanından gürleyerek geçişini izlerken lanetler mırıldanıyordu. Fransız soyluları için bu yıkım anında intikam gerektiren bir hakaretti. İngilizler içinse planlarının işe yaradığının kanıtıydı. Fransa'nın kendisini bir silaha dönüştürmüşlerdi. Saint Philip'in ordusu, zorlu bir yürüyüşün ardından tamamen bitkin düşmüş bir halde 26 Ağustos günü saat 16 civarında Crécy'ye ulaştı. Mantıklı karar dinlenip şafakta saldırmak olurdu.
Philip aslında durma emrini vermişti. Ancak sabır bir Fransız soylusunun erdemi değildi. Strateji daha alt rütbeli adamlar içindi. O tepeye tünemiş, sayıca az, pis ve evinden uzakta olan İngilizleri gördüler ve zaferin kokusunu aldılar. Her lord, 3. Edward'ı ele geçiren veya öldüren kişi olmak istiyordu. Öğleden sonra geç saatlerde kara bulutlar toplandı ve ani bir sağanak tarlaları sırılsıklam etti. Fransızlar plaka zırhlarının kendilerini güvende tutacağına güvenerek güldüler. Ancak fırtına füze birlikleri için tamamen farklı bir anlama geliyordu. İngilizler yaylarını sessizce söktüler, kirişleri kuru tutmak için miğferlerinin ve pelerinlerinin altına sakladılar. Onların paralı müttefikleri olan Cenevizli kundaklı yaycılar o kadar şanslı değildi. Yay kirişleri gevşemiş ve esnemiş, İngiliz uzun yaylarının gerginliğine kıyasla işe yaramaz hale gelmişti. Bu küçük öngörü, birkaç dakikalık hazırlık binlerin kaderini belirleyecekti. Sext. Philip nihayet gelip İngilizleri yamaçta sakin bir şekilde dizilmiş, sancakları rüzgarda dalgalanırken görünce adamlarına sabaha kadar beklemelerini emretti. Ancak şövalyeler beklemezdi. Arkasında kontlar ve dükler ileri atılarak gün ışığının boşa gittiğini ve şerefin ellerinden kayıp gittiğini haykırıyorlardı. Bazıları mızraklarını çoktan indirmişti. Kralın emri anında buharlaştı. Büyük Fransız ordusu bir ordu olmaktan çıktı. Disiplinin kendileriyle gururları arasında durmasına izin vermeyen, sabırsız aristokratlardan oluşan bir çete haline geldi. Böylece Crécy Muharebesi stratejiyle değil, kontrolsüz bir gururla başladı. Öncü birlikler emirleri göz ardı etti ve ilerledi. Birkaç soylu hareket etmeye başlayınca, gerisi de şöhret arayışında geride kalmamak için çaresizce onları takip etti. Philip ilk darbe vurulmadan önce kontrolü kaybetmişti. Ardından gelen bir muharebe değil, kendi yıkımına dört nala giden soylu bir çeteydi. Önce Cenevizli kundaklı yaycılar geldi. Parayla alınabilecek en iyi 5000 paralı okçu. Ancak yeniden doldururken siper olarak kullandıkları büyük kalkanları, yani paviseleri hala erzak trenindeydi ve bu onları korumasız ilerlemeye zorladı. Yakın zamandaki yağmur onları da mahvetmişti. İngiliz okçuları yay kirişlerini kuru tutarken, Cenevizlilerin kirişleri gevşemiş ve zayıflamış, menzillerini neredeyse yarı yarıya düşürmüştü.
Yaklaşık 137 metre ilerleyip ilk salvoyu attılar. Çoğu ok menzil dışına düştü. Ardından İngilizlerin cevabı geldi. 5000 uzun yay bir ağızdan şarkı söylüyordu. Tanıkların gök gürültüsü olarak tanımladığı bir ses. Ok fırtınasının altında gökyüzü karardı. Her okçu dakikada 12 ok fırlatıyor. Her 60 saniyede 60 bin ok yağdırıyordu. Cenevizlilerin kalkanı yoktu, siperleri yoktu ve kundaklı yayları yeniden doldurmak uzun yaylara kıyasla yarım dakika sürüyordu. Oysa uzun yaylar 5 saniyede doluyordu. Varoluştan siliniyorlardı. Panik onları bozguna uğrattı ve kendi hatlarına doğru geri kaçtılar. Ve sonra delilik geldi. Geri çekilmeyi gören Kont d'Alençon, "Yolumuzu tıkayan bu ayak takımını kesin," diye kükredi. Fransız şövalyeleri atlarını ileri sürerek kendi paralı askerlerini biçtiler. Cenevizlileri yeterince hızlı ölmedikleri için kelimenin tam anlamıyla katlettiler. İngiliz okları ve Fransız kılıçları arasında kalan paralı askerler yok edildi. Kaçabilen az sayıda kişi, işverenlerine lanet ederek alanı terk etti. Şimdi ana saldırı başladı. 12 bin atlı şövalye çamurda ve cesetlerin üzerinden yokuş yukarı ilerleyerek İngiliz ok yağmurunun içine hücum ediyordu. Uzun yayın gerçek dehşeti burada kendini gösterdi. Uzak mesafeden oklar genellikle en iyi plaka zırhı delemiyordu. Ancak delmelerine de gerek yoktu. Atların gözlerini, ağızlarını, eklemlerini, bacaklarını, zırhın örtmediği yumuşak yerleri buluyorlardı. Yaklaşık 680 kilogram ağırlığındaki bir at, birden fazla okla vurulunca hücum etmeye devam etmedi. Çığlık attı, şaha kalktı ve çöktü. Arkasındakileri durduran bir et duvarına dönüştü. Şövalyeler düşenlerin üzerine yığıldı ve hücum tüm ivmesini kaybetti. Daha yakın mesafelerde, 100 metrenin altında uzun yayın sivri uçlu okları zincir zırhı ve hatta plaka zırhı zayıf noktalardan delebilirdi. Vizörlerden yüzlere, eklemlerden koltuk altlarına, zincir zırhlardan uyluklara. Nüfuz etmeseler bile darbe acımasızdı. Sanki bir çekiçle vurulmuş gibi. Tekrarlanan isabetler, zırhlarının içindeki adamları bir fincanın içindeki zarlar gibi sarsıyordu. Fransızlar defalarca hücum etti, dalga dalga kendi ölülerinin üzerinden tırmanıyorlardı. İngiliz okçuları kolay erişim için okları önceden yere saplamıştı. Böylece durmak bilmeyen bir ok fırtınası sürdürüyorlardı. Kronik yazarları okların kar gibi yağdığını, o kadar yoğun olduğunu ki şövalyelerin içinden zar zor görebildiğini belirtiyordu. Ancak öldüren sadece oklar değildi. Edward'ın adamları tarafından şekillendirilen arazinin kendisi cellat haline gelmişti.
Atlar gizli çukurlarda bacaklarını kırıyor, biniciler ise sivri kazıklara çarpıyordu. Islanmış toprak emici bir çamura dönüşmüştü. Düşen şövalyeler 27 kilogramlık çeliğin altında kalkamıyor, hareketsiz hedefler haline geliyorlardı. Ve işte dehşeti tanımlayan o görüntü, İngiliz okçuları okları bittiğinde sahaya koştular, cesetlerden ve yaralı Fransızlardan okları çekip alarak geri fırlattılar. Fransızlar kendi geri dönüştürülmüş acılarıyla ölüyordu. Sonra gözleri görmeyen Bohemya Kralı John sahneye çıktı. Onuruyla ölmeye kararlı bir adamdı. Neredeyse 10 yıldır kör olmasına rağmen sahadan ayrılmayı reddetti. Savaşın kaybedildiği söylendiğinde Bohemya kralı savaştan kaçmaz dediği rivayet edilir. Şövalyelerine atlarının dizginlerini birbirine bağlamalarını emretti, böylece ona yol gösterebileceklerdi. Ölmeden önce en az bir darbe indirmek istiyordu. Kör 50 yaşındaki kral, seslere ve gölgelere kılıcını savurarak doğruca İngiliz atlarına saldırdı. O ve ona bağlı tüm şövalyeleri anında kılıçtan geçirildi. Cesedi bulunduğunda hala düşen yoldaşlarına bağlıydı. Elinde kılıcı, gözleri açıktı. Dileğini yerine getirmişti. Ölmeden önce darbesini indirmişti. 7. Edward'ın oğlu Kara Prens onun cesaretinden o kadar etkilendi ki, John'un kişisel amblemi olan 3 deve kuşu tüyünü ve hizmet ederim anlamına gelen sloganını benimsedi. Bu günümüze kadar Galler Prensi'nin sembolü olarak kaldı. Akşam karanlığı çöktüğünde Fransızlar 16 kez ayrı ayrı hücum etmişti. Soylu kanından oluşan bu 16 intihar dalgası kıyma makinesine atıldı. Her bir saldırı bir öncekinden daha az disiplinliydi. Umutsuz soylular son bir şans umuduyla önde yer kapmak için birbirleriyle savaşıyor, ancak diğerleri gibi aynı çamurda boğulup ölüyorlardı. Philip bizzat son umutsuz hücumu yönetti. Atı altında vurularak devrildi ve bir ok çenesini parçaladı. Muhafızları onu savaşa yeniden katılmaya çalışırken savaş alanından sürükleyerek uzaklaştırmak zorunda kaldı. Kutsal Oriflamme zafer vaat ettiğine inanılan Fransa'nın savaş sancağı çamurda terk edilmişti. Gece çökerken İngilizler olanlara zor inanıyordu. Sabaha kadar mevzilerini korudular. Sürünerek kaçmaya çalışan yaralı Fransızları kılıçtan geçirdiler. Ok mühimmatları uzun zaman önce tükenmiş, bu da onları işi bıçaklarla, tokmaklarla ve ahşap kazıklarla bitirmeye zorlamıştı.
İngiliz köylü okçular Fransız soylularını resmen sopalarla döverek öldürüyorlardı. 27 Ağustos şafağında katliamın boyutları inkar edilemez hale geldi. Fransız aristokrasisinin çiçeği çamurda cansız yatıyordu. Flanders Kontu, Bar Kontu, Lorraine Dükü, Alençon Kontu ve Sancerre Kontu bitmek bilmeyen bir listeyi kabartan isimler arasındaydı. 11 prens ve binlerce daha küçük şövalye dahil olmak üzere 1500'den fazla soylu ölmüştü. Kaçmayan Cenevizli paralı askerler de katledilmişti. Çoğu onları kiralayan kişiler tarafından. İngiliz kayıpları yaklaşık 40 ölüydü ve bunların sadece ikisi şövalyeydi. Bu, her 750 Fransız soylusuna karşılık bir İngiliz şövalyesi anlamına geliyordu. Dengesizlik o kadar absürttü ki, dönemin kronik yazarları buna inanmayı reddederek bunu ilahi bir iradenin eseri olarak adlandırdılar. Ancak gerçek çok daha basitti. Bir öğleden sonra uzun yay ağır süvarileri işlevsiz hale getirmişti. Yine de asıl yıkım sayılarda değil, kimlerin öldüğündeydi. Orta Çağ Savaşı, fidye karşılığı soyluları ele geçirmeye dayanıyordu. Bir nevi şövalyeliğin yazılı olmayan bir sözleşmesiydi. Zengini öldürmek karlı bir iş değildi. Ancak Crécy'de şövalyelik onurundan nasibini almamış sıradan adamlar olan İngiliz okçuları herkesi öldürdü. Düklerin ve kontların yüzlerine kim olduklarını aldırış etmeden oklar sapladılar. Avrupa soyluları üzerindeki psikolojik şok yıkıcıydı. Yüzyıllarca şövalye olmak, üstünlük, savaş alanına hükmetme ilahi hakkı anlamına geliyordu. Crécy bu yanılsamayı paramparça etti. Bir Galli köylüsünün yayıyla bir lordun hayatına başka bir şövalyenin yapabileceği kadar kolay son verebileceğini kanıtladı. Askeri üstünlük artık kandan değil, disiplin, yenilik ve taktiklerden geliyordu. Sonuç korkunçtu. O kadar çok soylu ölmüştü ki onları onurla gömecek kadar akranları kalmamıştı. Cesetler günlerce sıcakta çürüdü. Kargalar ve kurtlar prenslerin bedenleriyle ziyafet çekti. Köylüler ölüleri yağmaladılar. Bir gecede zengin edecek zırhları ve mücevherleri soydular. Bir zamanlar korumak için tasarlanmış zırhlar eritilip kâr için satıldı. Yorgun İngiliz ordusu kaleye doğru ilerlerken arkasında soylu cesetlerle dolu bir alan bırakmıştı ki yerel halk burayı ölüleri kaplayan pırıltılı giysiler nedeniyle altın kumaş tarlası olarak yeniden adlandırdı.
Yıllar sonra toprağa süren çiftçiler kemikler ve paslı zırhlar ortaya çıkarıyorlardı. Şövalyeliğin öldüğü günün kasvetli kalıntılarıydı bunlar. Fransa kaosa sürüklendi. Tek bir günde o kadar çok soylu ölmüştü ki bir liderlik boşluğu oluşmuştu. Bütün eyaletler lordlarını kaybetti ve yönetim çöktü. Ordu sıfırdan yeniden inşa edilmek zorunda kaldı. Arbaletçiler alındı, yerli okçu birlikleri kuruldu ve aşağılayıcı bir şekilde İngiliz piyade taktikleri kopyalandı. Crécy aynı zamanda savaşın doğasını da değiştirdi. Okçuluğun üstünlüğü, muharebenin artık menzilli olarak geliştiği anlamına geliyordu. Görkemli süvari saldırıları dönemi sona ermişti. Savaşlar cesaret veya kılıç ustalığı değil, konumlandırma, planlama ve menzilli ateş gücü yarışmalarına dönüştü. Orta Çağ Savaşı'nın romantizmi Crécy çamurunda boğuldu. Ancak Fransa çabucak ders çıkarmayı başaramadı. 10 yıl sonra Poitiers'de aynı hatayı yaptılar. İngiliz okçularına karşı yokuş yukarı saldırdılar ve aynı sonuçları aldılar. Başka bir kral ele geçirildi ve binlerce soylu daha katledildi. Fransa'nın sıradan okçuların zırhlı şövalyelerden daha değerli olduğunu tam olarak kabul etmesi neredeyse bir asır sürecekti. Sosyal sonuçları daha da derindi. Eğer köylüler soyluları yok edebiliyorsa, ilahi hak hakkında ne söylenirdi? Eğer Galli suçlular prensleri öldürebiliyorsa, feodal düzeni ne haklı çıkarırdı? Crécy sadece Fransa'nın soylularını öldürmedi. Soylu kanının üstünlük anlamına geldiği fikrini de öldürdü. İngiliz uzun yaylı okçu Avrupa'nın en korkulan askeri oldu. Ancak ironi çok geçmeden kendini gösterdi. Uzun yay yıllarca eğitim gerektiriyordu. Okçuları bir gecede yetiştiremezdiniz. Barut geldiğinde herhangi bir köylünün bir günde ustalaşabileceği silahlar uzun yay da işlevsiz hale geldi. Şövalyeliği öldüren araç ilerleme tarafından yok edildi. Kör Bohemya kralının son saldırısı mahkum bir onurun sembolü olarak efsaneleşti. Geri çekilmek yerine savaşarak ölme kararı Orta Çağ şövalyeliğinin son parıltısını somutlaştırdı. Ölümü, yiğitliğin hayatta kalmaktan daha değerli olduğu bir çağın sonunu işaret etti. Modern tarihçiler Crécy'yi savaşta bir devrim olarak görüyor. Taktik ve teknolojinin sayıları ve cesareti ezebileceğini, iyi hazırlanmış savunmaların atlı saldırıları yok edebileceğini ve koordineli ateş gücünün yakın dövüşü domine edebileceğini kanıtladı. Modern savaşın her ilkesi 1346'da o çamurlu Fransız tarlasında doğdu. Ancak belki de en akılda kalıcı görüntü şudur. Fransız şövalyeleri, Hristiyanlığın gururlu seçkinleri düşmana daha hızlı ulaşmak için kendi adamlarını ezdiler. Sadece bir ok fırtınası altında ölmek için.
İngiliz köylüleri, soylular tırpan önündeki buğday gibi düşerken sakince kaosa ateş ettiler. Kendi Cenevizlilerini katletme emrini veren Comte d'Alençon birkaç dakika sonra kendi yüzünden vuruldu. Fransızlar o gün İngilizlerin toplam kaybından daha fazla kendi adamlarını öldürdü. Kargalar soylu etinden o kadar şişmanlamıştı ki zar zor uçabiliyorlardı. Cesetler arasında ağır ağır yürüyorlardı. Havalanamayacak kadar ağırdılar. Bu, bütün bir sınıfın çöküşünün korkunç bir metaforuydu. Bugün Crécy tarlasını küçük bir anıt işaret ediyor. Çok az ziyaretçi orada durur. Ancak 26 Ağustos 1346'da o çamurlu yamaç Orta Çağ dünyasının sonunu gördü. 500 yıllık askeri gelenek, savaşçı soyluluğu fikrinin tamamı bir öğleden sonra öldü. Eğri odun ve iple donanmış köylüler tarafından katledildi. İngilizler sadece bir savaşı kazanmadılar. Cesaretin matematiği yenemeyeceğini, soyluluğun okları durduramayacağını ve şövalye çağının sona erdiğini kanıtladılar. Fransa o gün sadece adamlarını kaybetmedi. Dünyanın doğal düzenine olan inançlarını da kaybettiler. Tek gereken her pazar kiliseden sonra okçuluk yapan 5000 köylüydü. Tarihin en kanlı ve en acımasız çatışmalarına hayransanız beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Nereden izlediğinizi bize bildirin.